Merhaba arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi birbirinden farklı oyunlar oynayacağız. Evet, hadi başlayalım oyunlara. İlk oyunumuz böyle araba oyunu. Çok güzel bir oyun. Evet, hızlıca başlıyoruz. Bu arada birbirinden farklı oyunlar oynayacağız. Neyse, hadi. Güzel oldu yine. Evet arkadaşlar, arabamız da çok güzel. Şimdi şöyle arabayı şey yapalım. Hah, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu çok güzel bir oyun. Bir el daha atalım isterseniz. Neyse arkadaşlar, evet sıradaki oyunumuza geçelim. Bu da çok güzel bir oyun. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet. Şimdi müşteri geldi. Acaba ne isteyecek? Domates. Şimdi, tamam, pişsin. Evet arkadaşlar, çok güzel. Şimdi domates koyduk. Evet, verdik. Paralarımızı da aldık. Çok güzel oldu. Evet, şimdi yaşlı bir dede geldi. Yaşlı dede ayran istiyor. Hemen verelim. Evet arkadaşlar. Ayranımız olmak üzere. Ne kadar da uzun sürüyormuş. Evet. Şimdi paramızı da aldık. Evet. Bir de şey istiyor. Hemen hazırlayalım. Evet. Çok güzel. Paralarımız bir sürü bir sürü. Biz artık fakirden zengin oluyoruz. Aha, bir amcamız daha geldi. O da tek kişi şey istiyor. Hemen verelim. Ay, bir teyzemiz geldi. O da tek tavuk şey istiyormuş. Hemen verelim. Oh, müşteriler artmaya başladı arkadaşlar. Sen ayran istiyorsun, tamam. Evet. Nasıl kaldı? Bekleyin. Arkadaşlar. Uf, yetiştirmem lazım. Hadi ayran. Ayran dolmak üzere. Evet evet. Ay. Arkadaşlar kızacak bizi. Heh, tamam. Oy. Evet arkadaşlar. Şimdi sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Geçiyoruz. Ve sonunda geçtik. Ay, işte bu. Arkadaşlar bu oyunda çok güzel bir oyun. Evet. Şimdi yani çok eğleneceğiz bu videoda. Hadi başlayalım şimdi. Ay, şu en öndeki onu ben bir kere ne yaptım, tuttum attım arkadaşlar. Ben birinci oldum. Gene öyle olmak istiyorum. Yaşasın. Bıttır vızır. <laughs> Neyse hadi biz konsantre olalım. Üf, birinci ben oldum.
Geliyor. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bas bas. Bölümü bir geçemedim arkadaşlar. Üf, bütün paraları topluyoruz. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar. Az kaldı. Evet. Hayır. Arkadaşlar. Hayır. Evet, bu da güzel bir oyundu. Sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.